Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hüseyin Avşar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, şu an acil bir durumla karşı karşıyayız. Bir tane geçimiz burada e, doğum yapmak üzere. Sancısı başladı. Bir tane geçimizi de sabah e, eve bıraktıydım. Doğum yapacaktı. Sancısı vardı. E, şimdi evden aradılar. Doğumu gerçekleştirememiş. Müdahale edilmesi lazımmış. E, acil olarak eve gidiyoruz. Hadi gel. Şimdi buradaki geçinin de sancısı biraz biraz çoğalmaya başladı. Eve gidinceye kadar e, o da doğumu başlayacak. Ya büyük ihtimal o da evde doğurur artık. E, şimdi o buradaki geçiyi size göstereyim. Eve gidince de evdeki geçinin e, doğum anını çekebilirsem onu göstermeye çalışacağım sizlere. İyi seyirler. Görüşürüz arkadaşlar. Gel. Şu en öndeki geçi doğuracak. Gel. Gel. Şimdi bunları da biz e, bir saat oldu daha ben çıkalı. Hani karınları doymadığı için gelmiyorlar. Ama gelmeleri lazım. Haydi. Gel. Cibiş. Şöyle arkamı dönersem onlar geliyor. Şöyle. Şu en öndeki geçi doğuracak arkadaşlar. Belli zaten. Kabak hızlı bir şekilde eve gitmemiz lazım. Önden önden gidiyor zaten doğuracak keçi. Yani bir an önce eve gitmeye e, istiyor. Bunların da tabii keyfi denk. Karınlar da tam doymadı. Evde yemeyeceğim ben size gale hadi. Ya karınları yine iyi ama e, tam olarak doymadılar. Yani balon gibi olmaları lazımdı şu an. En az bir iki saat daha daha dolmamız lazımdı. Bugün de böyle olsun. Akşamüstü erken çıkarız. dörtte çıkıyormuşuz. üçte çıkarız. Veya ikide çıkarız. O önemli değil. Önemli olan şu anda şu geçinin doğumu başlamadan eve gitmemiz. Bir de evdeki geçinin oğlanı öldürmeden içinde bir an önce çıkarmamız olacak. Ben hızlı bir şekilde eve geçeyim. Orada açabilirsem dediğim gibi videomuzu sizlere de doğum anını göstermeye çalışacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ee, şu an dağdan geldik. Yaklaşık iki saat oluyor. Geçileri sağdık. O dağdan ki e, geçimiz hala doğuramadı. Sancısı tam gelmedi. Arada bir uğraşıyor. Biraz daha beklememiz lazım. Evde kalansa <clears throat> bu geçimizde işte doğuramamıştı. Ben gelinceye kadar doğurmuş. Ee, annem müdahale etmiş. Onlar da burada. Oğlak ayaklanmış bile maşallah. Emiyor şu an. Hiç rahatsız etmeyelim. Emek olsun. Bunlara şimdi iğne vuracağız. Bunlar da yemlerini yediler. Artık istirahat ediyorlar. Şu geçimiz de doğuramayacak gibi duruyor. Şöyle bir e, yarım saat daha gözlemleyeceğim. Olmazsa buna da müdahale edeceğim. Şimdilik beklemedeyiz. Evet. Bu arkadaşımız da doğurmuş. Gene anam ebelik yapmış. Doğuramamış kendi. Annemin yardımıyla doğurmuş bir tane daha erkek. Sabahki de erkekti. Ben neredeydim? Traktöründen kum çekiyordum. Şimdi yarım saat sonra buna oğlağa bir gram yeldif, anasına beş gram yeldif vuracağız. Göbek bağına da mavi sprey sıkacağız. Ondan sonra işi bitiyor. Evet arkadaşlar, iki geçimiz de doğumunu yaptı. Biraz zor olsa da doğumlar gerçekleşti. İki tane nur topu gibi oğlan, oğlumuz var. Oğlak zaten de oğlumuz var cinsiyet olarak. Şimdi <clears throat> doğur, doğuramamalarının sebebi gezem oldukları için e, ilk doğumlarını yapıyorlar. E, bu geçileri ben İzmir'den getirdiydim. E, zaten İzmir'den getirdiklerim hep gezemdi. Yani şu ana kadar yaklaşık altı yedi tanesi yedi tanesi doğurdu. Bugünle beraber yedisi doğurdu. Sadece bir tanesine müdahale etmedik. altı tanesinde müdahale etmemiz gerekti. Ee, rahimleri büyük olmadığı için, doğum anında açılmadığı için doğumunu yapamıyorlar.
Bizim müdahale etmemiz gerekiyor. Hani müdahale dediğimde arkadaşlar öyle hani ameliyat şubu değil. Bazı arkadaşlar ameliyat olarak algılayabilir. Sadece e, geçinin yardım ediyoruz ıkınırken. Zaten oğlan bir ayağı çıkıyor, kafası çıkamıyor. Biz ayağından tutup o ıkınma esnasında biz de yardımcı oluyoruz. Asılıyoruz biraz, yani öyle çok hızlı bir şekilde de değil. Yavaş yavaş geçinin durumuna göre asılıyoruz. O zaman zaten otomatik olarak geliyor. Ee, dağdaki geçinin doğumu bayağı bir zor oldu. Ee, kendi açısından zor oldu. Sancısı tam gelemedi. Normalde bir geçi yarım saat, en fazla yarım saatte doğurması gerekiyor. Yoksa içinde oğlak ölür genellikle. Ama bu geçide e, Allah'a şükür ölmedi. dört saatte doğumunu yaptı. E, sekizde sancısı başladıydı sabah. Öğlen e, on iki buçukta falan e, doğumunu yaptı. O da müdahaleyle zaten. Yani oğlak bir türlü çıkmadı. Tam sancısı gelmedi. Suyu geldi, sancısı gelmedi. Bu nedenle biraz e, yorgun. Şu an ayakta zaten, videoda da gördünüz. E, iğneleri şöyle, biz oğlaklara birer gram ilk doğduğunda iki saatin içinde en geç birer gram e, yeldif vurmanız gerekiyor. Anasına da beş gram yeldif vurmanız gerekiyor. Anası kendisini toplaması için, çünkü yorgun düşüyor. Yeldif e, ek bir takviye olarak düşünün. Yani siz hastaneye gittiğinizde serum takılıyor ya, e, vitamin olarak. Bu da öyle. En az beş gram vurmanız lazım. Geçinin kendini bir an önce toplaması için. Oğlağa da bir gram vurursanız o da aynı şekilde kendini daha e, hızlı toplayabiliyor. Yani iğneyi vurmazsan zaten e, dört beş saatte anca kendine geliyor. İğneyi vurunca yarım saatte kendine geliyor oğlak. Kalkıyor, o zaman annesini emiyor. E, göbeğine mavi sprey olayına gelince arkadaşlar orası biraz uzun. Onu e, oğlak büyütme videosunda detaylı bir şekilde anlatırım ama şimdi e, şey yapabilirsiniz. Yani oğlak doğduğunda direkt e, göbek bağına sprey sıkın arkadaşlar. O mavi spreylerden sıkın. E, sorun yaşamazsınız. Videomuz buraya kadardı. Çok bu uzun olmasına gerek yok bu videonun. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz de abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.